Günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Kahvaltılar çok oldu, yapıldı. Biraz da işlerimi hallettim. Ihlamur kaynattım tazecik. İçinde elma dilimleriyle portakal kabuğu da var. Hepimiz hastalandık arkadaşlar. Kayınvalide de rahatsız. Duru biraz öyle, ben hala öyle. O yüzden ıhlamur dedim, biraz daha yapayım. Geçen gün kaynatmıştım, o bitti. Şimdi bunu içeceğim. Ondan sonra bakalım ne yaparız? Görüşürüz inşallah. Çok şükür bugün daha iyiyim. İlaçlar anca anca etkisini gösterdi valla. Sadece sesim böyle biraz çatallı kaldı. O da geçer inşallah. Ben düzeldim derken kayınvalide hastalandı. O da grip oldu. O yüzden dedim bari bir ıhlamur kaynatayım, herkes içsin. Öyle ailecek hastalandık valla. Zaten grip eve girdi mi herkese uğramadan gitmiyor maalesef. Şimdi bir tarhana çorbası yapacağım. Bir iki haftadır yapmadım. Bayağı zaman oldu. Tarhana pişirmedim. Biraz da azalmıştı. Anneme gittiğim zaman tekrar ondan almam lazım. Tekrar isteyeceğim. Bana verdiği koca büyük kavanozu bitirdim. Bir kavanoz daha alacağım. Onlar biz kadar tüketmiyorlar. Yani ben sürekli yapıyorum. Çocuklar sevdiği için çorba eksik olmuyor bizim evden. Artık biliyorsunuz Türkiye ezberledi. Güne çorbayla başladım. Bayağıdır ama yapmadım onu. Neyse onu pişiririz. Ondan sonra yemek ne yaparız bilmiyorum. Azra benden kek istedi. Onu yapmam lazım okuldan gelene kadar. Dün beslenmede arkadaşları kek getirmiş bir iki kişi. Canı kek istemiş. Olduğu zaman da yemiyor. İnanır mısınız? Başkasında tatlı geliyor valla. Çorbam pişti. Burada da pazı var arkadaşlar. Güzel doğradım. 5-6 kere de yıkadım. Pisliğini akıttım. Haşlanacak ve yumurtalı pazı kavurması yapacağım. Bol soğanlı, şöyle karabiberli falan. Suyunu koydum buraya. Suyu kaynasın. Haşlandıktan sonra kavururuz bakalım. Bir iki bulaşığım var. Onları yıkayayım. Ondan sonra da şu Azra Hanım'ın kekini yapayım. Pazı haşlanıyor arkadaşlar. O sırada ben kekimin malzemelerini hazırladım. Çaylı kek yapacağım bugün. Sabah kahvaltıdan demlikte artan bir bardak kadar çay demi vardı. Bunu güzel değerlendireyim dedim. Hem de bayağıdır da çaylı kek yapmadım. Bir su bardağı çay demi. Kahvaltıdan kalanı kullanabilirsiniz. 3 tane yumurta, 3 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı sıvı yağ, 1,5 bardak kadar şekerim var, vanilyam ve kabartma tozum var. Un da 2,5 su bardağı kadar falan alıyor arkadaşlar. Ölçülü ekleyin, akışkan bir kek hamuru olsun. Bayağı bir cıvık hamur olsun. Yani ben cıvık yapıyorum kek hamurlarımı. O zaman daha yumuşacık oluyor. Neyse bunu çırpayım, ondan sonra görüşürüz. Kek hamurumu yaptım arkadaşlar. Kalıbıma da sıvı yağ damlattım. Ben margarin sürmüyorum. Hep sıvı yağ damlatıyorum. Bazen soruyorsunuz margarin mi kullanıyorsun diye. Sıvı yağla yağlıyorum. Şöyle güzel peçeteyle her yerine gelecek şekilde dağıtıyorum. Kalıbım da Karaca'nın arkadaşlar.
Senelerdir kullanıyorum. Hiç sıkıntı yaşamadım. Gayet de güzel çıkartıyor. Evlenirken Karaca'dan o zamanın, yani bundan 10 yıl önce 55 gibi, yani 55 lira gibi bir fiyata almıştım. Bayağı pahalıydı o zamanlar. Ama gayet de güzel kullanıyorum. Hemen şeker serpiyorum. Ben yıllardır dibine şeker serperim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle az az yeterli. Şimdi hamurun akışkanlığını göstereceğim size. Bayağı bir akışkan yapıyorum. Gördüğünüz gibi görebiliyor musunuz? Şöyle. Şöyle anlarsınız zaten. Bayağı akışkan oluyor. Evde varsa damla çikolata, çekilmiş ceviz içi, fındık içi bu keke çok yakışıyor. Benim hiçbiri de kalmamış. Damla çikolata bayağıdır almadım zaten. Ceviz de fındığım da kalmadı. Böyle ama sade bile çok güzel oluyor. Çocukken annem keki kalıba koysa da şu kekin dibini sıyırsak diye beklerdik vallahi. Azra evde olsaydı emin olun bunu güzelce sıyırırdı. O da çok seviyor. Bir de dolma sararken dolma içi çok yerdik. Anneler dolma sararken biz de içini yerdik. Çok hoşumuza giderdi. Son olarak da kalıbı şöyle bir vuruyoruz arkadaşlar. Bakın tomurcuklar çıkıyor. Havasını alıyorum. Güzel kabarmasını sağlıyor. Şimdi 180 derecede pişmeye bırakabilirim. Duru kız, ne yapıyorsun? Duru bir tabak tarhana çorbası yedi ablaları. Birazdan da uyuyacak. Kek pişsin, keki fırından alayım. Hemen bunu uyutacağım. Değil mi? Kalkınca da kek yer. Kalkınca da kek yer benim aşkım. Kalkınca da kek yer. Böyle duvar diplerinde ne yapıyorsa bilmiyorum. Köşe başlarında. Gel buraya bir bak, bay bay yap ablalara. Selam ver, öpücük at bir de onlara. Öpücük at anneciğim. Öpücük atmıyor musun? Atmıyor musun? Oraya at, oraya. Hadi öpücük at. <laughs> Kek yiyecek misin pişince? Bunlar keki çok seviyorlar değil mi? Keki çok seviyorlar. Bizim evde de eksik olmaz biliyorsunuz. Bir iki haftadır yapmadım ama. Çorba, makarna, ekmek. Böyle arada söylüyoruz kelimeleri falan, iyice çözmeye başladı. Ablası.
Dedesi. Ağza bak ağza.
Aba.
Ama okulda.
Çış.
Okula gitti.
Dede.
Dede de gitti. Oh, öperim o ağzı ben.
Oba. Aba.
Annem.
Anneciğim.
Annem. Kekimi fırından aldım.
Aba.
Çok güzel kabarmış. O soğuyana kadar bu hanımefendiyi uyutmam lazım. İyice uykusu geldi. Maalesef hala sallıyoruz biliyorsunuz. Ama öyle çok hızlı değil. Hani hafif tempoda sallıyorum. Günde bir kere uyuyor zaten. Onda da ya 30 dakika ya 40 dakika. En uzun bir saat. Öyle çok sık da uyutmuyorum. Günde bir defa. Neyse, konuşmamı istemiyor. Sonra görüşürüz. Duru Hanım'ı uyuttum arkadaşlar. Şimdi kekimizi kalıptan çıkaracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi güzel oldu yine. Çaylı kekimiz hazır. Mis gibi. Hala sıcak ama yumuşaklığını tabii ki göstereceğim size. Bakın. Biraz soğusun. Birazdan kahveyle yerim. Ben şimdi karnımı doyuracağım. O kadar acıktım ki kayınvalidem pazıyı kavurmuş. Yumurtalı pazıyı yapmış yani, anlayacağınız ben kızı uyuturken. Güzel onu yiyeyim. Ondan sonra da kahveyle kek keyfi yapacağım. Şimdi mis gibi bu pazıdan yiyeceğim arkadaşlar. Kayınvalidem almış herhalde. Şöyle yumurtalı çok güzel oluyor. Biz bunu çok seviyoruz. Kepek ekmeğiyle bir güzel bundan yiyin bakalım. Vallahi çok güzel olmuş arkadaşlar pazı kavurması. Bol soğanlı, sarımsaklı. Biz çok yaparız. Ben bir de seviyorum böyle yumurtalı kavrulmuş şeyleri. Pırasa olur, fasulye olur, zılbıt olur. Zılbıtı bilirsiniz. Bu kaldırak otu da diyorlar, kabalak diyorlar. Zonguldaklılar daha iyi bilir. Biz onu böyle haşlayıp onları güzel yumurtalı aynı böyle pazıyı yaptığımız gibi yaparız yani. Güzel oluyor. Bilmem, sebze seven bir insan için harika. Vallahi mis. Etten tavuktan daha lezzetli geliyor bana yani. Salata yapacaktım yanına. Üşendim şimdi vallahi salata yapmaya.
Bulaşık makinesini çalıştırdım. Sabah dolmuştu. Akşamdan vardı biraz. Sabahkileri de koyunca makine doldu. Onu çalıştırdım. Birazdan Azra da okuldan gelir. İyice tembihledim onu. Dün çünkü okuldan doğru parka gitmiş arkadaşlarıyla. O kadar korktum ki saat geçti. Yani gelme saati geçti. Yok ortada. Çok merak ettim. Hemen okulun oraya koştum. Gittim, okulun orada yok. Parka baktım, yok. Yanındaki parka. Aşağıdaki parka indim, yok. Bir üst sokaktaki parka gitmişler okul arkadaşıyla, yani sınıf arkadaşıyla. Nasıl böyle kalbim çarptı. Dün yaşadığım stresi, üzüntüyü, kızgınlığı anlatamam size. Böyle bir şey hani bir daha yapmasın diye artık babası da konuştu. Akşam ben de konuştum. Sabah onu güzel tembihledim. Okula bırakırken ben bırakıyorum sabahları. Gelirken kendisi geliyordu arkadaşlarıyla birlikte. Çünkü apartmanımızdan da okula gidenler var. Kızım dedim, ne olursun saatinde gel ya da ben seni almaya geleyim. Yok tamam anne, bir daha git yapmayacağım dedi. Sen almaya gelme, ben arkadaşımla gelirim dedi. İnşallah yani valla bu devirde çocuk büyütmek çok zor biliyorsunuz. Çok dikkat etmek lazım. Dün çok üzüldüm, çok ağladım. Dün anlatmadım size. Yani Azra'nın yanında konuşmak istemedim daha doğrusu. Öyle bir şey başımıza geldi. Arkadaşını da tembihledim parkta. Onun annesinin de haberi yoktu büyük ihtimalle. Öyle valla. Neyse ben şu yemeğimi yiyeyim. Önünüzde yiyorken böyle biraz rahatsız oldum. Kusura bakmayın. Yine görüşürüz. Azroş'um okuldan geldi çok şükür. Onun da karnını doyurdum. Şimdi artık bir kahve keyfi yapabilirim. Durucuğum hala uyuyor. Yarım saatten fazla oldu. Uyanmadı. Çok şükür. Ben de artık köşemde biraz dinlenebilirim. Şöyle ufak bir dilim kek yiyeceğim arkadaşlar. Gün içinde de başka da yemem. Öyle hani ard arda yemiyorum. Ben keki ılıkken seviyorum biliyorsunuz. Hani ılık olduğu anda hoşuma gidiyor. Şimdi afiyetle yiyeceğim artık. Duru Hanım, uyandınız mı? Ablası özlemiş onu okuldayken.
Oh. Sarıl bana gel, sarıl gel. Gel.
Duru da 1 saat 10 dakika falan uyumuş oldu. Güzel uyudu bugün.
Hayır ama gitme bak, özledim ben seni, tamam.
Sen de öp ablayı, sen de öp ablayı kızım.
Öp beni, öp, öp.
Ablayı öp aşkım sen de.
Öp. Öp, şeker vereceğim, şeker. Öp, şeker vereceğim.
Aklına getirme Azra, unutturdum zaten.
Hayır, küçük şekerlerden vereceğim, gel. Gel Duru. Gel, şeker vereceğim, şeker, öp, öp, şeker vereceğim.
Azra'cığım okuldan doğru doğru eve geldi bugün hiçbir yere sapmadan, değil mi Azra?
Evet.
Bir daha habersiz bir yere gidecek misin kızım?
Buraya bak buraya. Söz ver bana herkesin önünde Azra.
Söz veriyorum.
Bir daha anneden habersiz hiçbir yere gidilmeyecek, tamam mı?
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? He? Nereye gidiyorsun?
Tamam mı Azra?
Nereye gidiyorsun? Tamam. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Oraya gidemezsin.
Tamam, sıkma anneciğim, istemiyor demek ki, sıkma.
Hoppala. Gel şeker yiyelim gel.
Hayır verme kızım, şeker verme.
Hoppala.
Su içecek misin anne? Ne oldu?
Şeker şeker.
Su mu içeceksin kızım? Dur suyunu vereyim ben sana, bekle. Saat 8.30'a geliyor ve Azra Hanım bana yarın kermes olduğunu yeni söylüyor arkadaşlar. Hemen markete gittim, taze yufka aldım, güzel kestim. Öğretmen benden sigara böreği istemiş. Gittim böreklik peynir aldım, onu güzel ezdim tabii. Şimdi sigara böreği saracağım. Sınıf sayısı 26 tane, 26 tane olabilir demiş. Ben artık buradan çıktığı kadar fazla çıkar zaten. Hepsini sabah kızartır getiririm okula. Öyle hanımefendi bana bu saatte söylüyor yani. Neyse, Allah'tan iyi ki söylememiş, yapmadı.
Sigara böreklerim hazır arkadaşlar. Bu okulun ki 26 kişiler, burada 30 tane var, fazladan koydum. Bu artanını da eve sardım tabii ki. Bunlar şimdi birazdan çayla kızartmak isterler. Bunu da eve ayırdım. Sabah da biraz kahvaltıya kızartırız. Kuru fasulye aldım marketten, ince fasulyeden. Onu da ısladım yarın için. Yarın yani menüde kuru fasulye pilav var. Ben şimdi bunları güzel poşetleyeyim, dolaba kaldırayım. Yarın 12 gibi öğlen paydosunda kızartacağım. Okula sıcak sıcak getireceğim 12.30'da. Çünkü 12.30'da yemek saatleri. Kermesi de o zaman yapacaklar. Böyle bunları da hallettim. Duru'yu uyutmam lazım biraz daha. Duru Hanım'ı uyuttum çok şükür. Saate 9.30 yaptık arkadaşlar. Azra biraz börek istedi. Fazladan sarmıştım zaten. Babasıyla ikisi yerler. Çay da demledim. Ben yemeyeceğim. Bu saatte yemem gerçekten. Zaten gündüz kek yemiştim biliyorsunuz. O yüzden bir kaçamağa daha yer yok yani bugün. Öyle ben sadece çay içeceğim. Ben de artık Elif'in köşesine geçebilirim. Çarpışma vardı. Yarım saat geciktim. Çoktan başlamıştır. Özeti de bitmiştir. Onu izleyeceğim. Yarın görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.